Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çalışma masamı düzenliyorum. Ve <laughs> o zaman hadi başlayalım. Evet, çok dağınık şu an. Hayır, böyle olmaz. Evet. Şu an eşyaları boşaltıyorum. Gerçekten <laughs> çok eşya birikmiş. Tabii bunlarla bu videoda hepsini düzenleyeceğiz. Hadi durduralım. Hepsini boşalttım şimdi. Şu an defterlere geçiyorum. Okul <laughs> defterlerime böyle çok dağınık. Onları da düzenleyeceğim. Ay. Hadi o zaman düzenleyelim. Evet. Şimdi size böyle resim defteri bibili. Onu böyle en alta koyalım. Çünkü resim defteri en büyük. Bunlar, bu iki defter var ince olan. Bunları da koyalım. Ve işte burada da müzik defterim kemanlı. Onu da koyalım. İncelerden başlıyoruz bu arada. Evet. Şimdi kalınlara geçelim. Türkçe defterim falan işte böyle defterlerim koyuyorum. Videoyu durdurayım. Fazla uzun olmasın. Hepsini düzelttim şimdi. Böyle çalışma kitaplarımı şimdi düzelttim birazcık. Şekilleri bozulmuştu. Onun dışında sorun yok. Evet. Şimdi çalışma lambamı ben böyle şeylerle kapladım, renkli renkli. Not kağıdıyla daha güzel oluyor. Bence <laughs> yani. Evet. Yanda gördüğünüz gibi koydum yana. Şimdi tekrardan aldım. Paris yazılı bir süs eşyam var. Bunu koyuyorum. Hadi şimdi böyle bir şey, şeyim var. Böyle işte bir dakikalık bir kum saat. Işıklı, içinde sim gibi şeyler var. Onu da böyle hemen koydum öyle masamın orasına. Şimdi böyle kuru boyalarım var on ikili. Onları koyuyorum. Evet, koydum. Çok güzel. Şimdi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kalemlerimi böyle onun kalem şeyimin içine koyacağım. İki tane böyle renkli kalemim vardı her renkten. Onları koydum. Bir tane tüylü, bir tane de tükenmez kalem. Tüylü kalemim ve tükenmez kalemim. Burada bir tane uçlu, bir tane de kurşun var. Hepsini yaptım. Şimdi yerleştirelim. Yerleştiriyorum. Burada fosforlu kalemlerim var. Bu arada dondurmalı da fosforlu. Açılıp açılıp şey oluyor.
Evet, şimdi onları da çalışma kitaplarımın yanına koyacağım. Koyuyorum. O derdini bir yana, o dondurmalıyı bir yana koyacağım. Bitti. Şimdi sıradakine geçelim. Kuru boyalarım yirmi dörtlü. Onları da koyalım. Onları buraya koymak daha iyi olur diye düşündüm. Orada eskiden kitaplar vardı. Buraya koyalım. Hadi bakalım. Bunun yapışkan not kağıdı setini de en tar- yan tarafa koyuyorum. Şimdi burada okuma kitabım var. En son okudum. Onu da koydum. Ayraçlarımı da koydum. Takma tırnaklarım var burada. Onları da yerleştiriyorum. Öyle en yukarı yerleştireyim de. Evet, yerleştirmem bitti burada. Evet, şimdi minik bir süsümüz var. Onu da Paris yazısını o tarafa koyuyorum. Çok güzel gözüküyor. Kameradan gözükmeye gelir fazla iyi. Neyse. Hadi sıradakini bant. Renkli bant. Onu da yerleştireceğiz. Oraya yerleştirdim. Telefon tutacağı, fakat onun içine toka sığdırıyorum. Tokalarım çok dağınık olduğu için öyle yapışıyor. Ben de içine soka sığdırıyorum. Tabii bu videoda tek bir toka sığdırdım. Evet, notalarım var. Bildiğiniz gibi keman çaldığım için onları da düzenliyorum. Yapıştırıcım. Yapıştırıcımı da koyuyorum. Evet, herkese görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.